Sevgili izleyenler, hemen belirtelim. Bu televizyon programı, C H P'ye yakın televizyon programının e, konukları arasında özellikle Kur'an eğitimi dört altı yaşa kadar indi. Duruma bakar mısınız, vahamete bakar mısınız gibi ifadeler kullanan kişi aslında emekli bir general. Yani yani hani biz peygamber ocağı diye e, ifade ettiğimiz insanlarımızın peygamber ocağı diye tarif ettiği Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yıllarca bu insanlar görev yaptılar. yirmi sekiz Şubatçı kafa diyebiliriz çok rahat. İşte bakın o komutan dediğimiz, yani şehitlik ve gaziliğin ne demek olduğunu aslında bilmesi gereken bir ifade, bir isim. Ama e, şehitlik ve gazilik ruhunu veren Kur'an eğitimi için tehlike e, ve endişe duyduğunu dile getiriyor ve dört ve altı yaşa kadar indi ifadesini kullanıyor. Bunun bir vahim olay olduğunu söylüyor. Ve bir başkası da katkı sunuyor. Kur'an eğitiminin beyinleri kilitlediğini söylüyor. Ve daha dün yaşanıyor bu olay. Yani Türkiye'de e, bir televizyon kanalında bu ifadeler kullanıyor ve kullanan kişiler de sıradan kişiler değil. Bu memleketin o Kur'an okuyanların, hacının, hocanın vergisinden maaş alan emekli generaller var. Emekli bürokratlar var. Şimdi burada şunu söyleyelim. Birkaç gündür bir intihar meselesi üzerinden biliyorsunuz e, tarikatlar, cemaatler dillere dolandı ve kapatılmalı, yok olmalı. Bakın burada tarikatı da geçtik. Diyanet'in açtığı dört altı yaş Kur'an kursuna da razı değiller. Yani mesele tarikat falan değil. Mesele şu aslında. Ne olursa olsun kardeşim diyorlar. Kur'an öğretmeyin. İslam dininden bahsetmeyin. Ama başka bütün batıl inançlara çocuklarınızı gönderebilirsiniz. O şekilde yetiştirebilirsiniz. Onun için de diyoruz ki aslında bu memlekette konuşulmayan asıl tehlikeli bir tarikat var. İşte bunların da, bu ifadeleri de kullananların da mensup olduğu Kemalizm tarikatı. Bu tarikatın aslında Atatürk'le de alakası yok. Çünkü Atatürk akla ve bilime önem verdiğini söylüyorlar. Öyle değil mi? Atatürk ne demişti? Ben e, bilim ve aklı size miras bırakıyorum. Yani dogmalardan, kabirlerden, ölülerden medet ummayın demişti. Ama bu Kemalizm tarikatı mensupları iddia ettikleri, peşinden gittiklerini söyledikleri Atatürk'ten de o kadar kopuklar ve bir haberler ki Atatürk'ün vizyonuna alakası yok ve bu, bu defa o uydurdukları Kemalizm dini veya mezhebi e, tarikatı çerçevesinde e, tekke ve türbeye normal vatandaşın gitmesini e, çağ dışı görürler ama kendileri en büyük türbeye giderler. Her türlü çağ dışı hareketi yapabilirler. O dakikada, ölüm dakikasındaki Mustafa Kemal'in bunu istediğini kimse söyleyemez. Dikilmeyeni linç ederler. Bak bakın bir başkası yapsa başkası için e, bu çağda olur mu kardeşim derler.
Ee, Kur'an eğitimini bu şekilde çocukların Kur'an eğitimi almasını şiddetle eleştirirler ve tehlike görürler. Ama kendileri Kemalizm tarikatı ve dini çerçevesinde soğukta dört beş yaşındaki çocukların, anaokuluna giden çocukların betona, resme, heykele, puta secde etmesini alkışlarlar. Bunun da bir anormallik görmezler, bir beis görmezler. İşte bu kafa kilitlenmiş ve sulanmış bir kafadır. Tehlikeli kafa budur. Yani asıl boğazlarına kadar battıkları batıl inançla dolu Kemalizm tarikatını görmezden gelen bu zevat başkalarının başkalarını eleştiriyor ve Kur'an eğitimini tehdit görüyor. İşte bunu anlamamız gerekiyor. Bence Türkiye'de aktif ve etkili olan tek bir tarikat vardır, kadrolaşmıştır. Darbelerin de sebebi odur. Bugüne kadar yaşadığımız sıkıntılarında, sorunlarında temelinde bu tarikat vardır. Bu tarikatın adı da Kemalizm tarikatıdır. Ve bu tarikat aslında en başta da Mustafa Kemal Atatürk'ün akıl, bilim ve ölülerden medet umulmaz ilkesine ihanet etmektedir. En başta da samimi Atatürkçülerin bu tarikatçılara, bu sözde Atatürkçülere ve Kemalistlere tepki göstermesi gerekmektedir. Bunda altını çiziyorum sevgili izleyenler.